Evet krallar ve kraliçeler, herkese selamlar, naber, nasılsınız babalar, ben Bertaf. Bugün sizden gelen yüksek kazançları izleyeceğiz. Bakalım kim hangi oyundan, ne şekilde, hangi bete, nasıl kazançlar elde etmiş hep birlikte izleyelim. Gerçekten sevdiğim bir seri, izlerken ve yorumlarken keyif aldığım bir seri. Sizden gelen yüksek kazançlar serisi, ilk oyunumuz Roket ve 2 TL bet var. Bakalım şurada 11x maksimum kazanç var mı ya da max'a yakın bir kazanç mı var? Hep birlikte izleyelim baba. İkinci spin max megabyte açsalar okey. Roket var mı? 3, 4 ve son. Abi burada bitti mi lan direkt? Abi şurada direkt 20.000 TL max win gerçekten güzel. Tebrikler, iki gözüm geçtik. Bir sonraki oyunumuz olan Yavşak Zeus 280 TL bet var. Gates of Olympus düz baba, bunun 5000x değil mi? Aynen öyle, bununki 5000x, yani şu betin 5000x'i 1.4 milyon falan eder sanırım, yanlış hesaplamadıysam. Bir bakalım bu arkadaşımız, bu kardeşimiz şuradan 1.4 milyon max win'i aldılar mı? Hemen siz de aileme şunu hatırlatmak isterim lütfen ama lütfen izleyeceğiniz bu videodaki kazançların ve bu replayları gazına gelmeyin. Bunlar seçilmiş replaylar, dediğim gibi slot ve gazino oyunları hiçbir zaman bu tarz kazançlar sağlatmaz. O da var. Yani bu kardeşlerimiz zaten bunları kazanana kadar kat ve kat fazlasını veriyor. Bu aralar zaten gazinolar ve slotlar çok iğrenç derecede kötü. Bunu görüyorsunuz baba. Yani son bir aydır falan sanırım bizler de çok şöyle adam akıllı kazanç sağlamadık, sağlayamıyoruz da. Zaten yayınlar olsun, videolar olsun bunları görüyorsunuz. Dediğim gibi lütfen ama lütfen izleyeceğiniz bu videodaki kazançların gazına gelmeyin. Bunlar seçilmiş replaylar baba. Bura güzel ödedi. Ama çarpan sayısı sanırım düşük gibi. 5 spin kaldı. Bakalım şurada max'ı aldılar mı? Bura tatlı patladı. Çarpan yok. O ne? Son 3 mü? Tamam, güzel, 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 güzel line. Yüzük de geliyor mu? Bence geliyor. Abi ne diyor ya, oyun nasıl bir line olmuş? Yeşil ve çarpan. Burada zaten gerek kalmadı yeşil ve çarpanın gelmesine. Zaten şurada dediğim gibi 1.4 milyon max win'i aldılar. Tebrikler, iki gözüm geçtik. Bir sonraki oyunumuz olan Sweet Bonanza 1000 4 TL bet var. Bakalım şurada nasıl bir kazanç var. Bu arada biraz rahatsızım. Sesim çok değişik geliyordu. Ben de biliyorum ama yapacak bir şey yok. Soğuk aldım sanırım. Biraz üşüttüm baba. Sizler kusura bakmayın. Bana da geçmiş olsa yapacak hiçbir şey yok. Gerçekten kendimde değilim ama yine de bu videoyu bugün çekmek istedim. Video atmasak da olmuyor. Bu şekilde bugün idare edeceğiz. Şu sesle yapacak bir şey var mı? Tabii ki yok. Gel.
Oğlum bu ne lan? Ulan bir duman yandırayım dedim. Bir sigara içeyim dedim. Abi ekrana baksana, bize 1000x gelmiyor adama. İki tane 1000x birden gelip max'ı aldı. Tebrikler, iki gözüm geçtik vampirlere. Bir bakalım One Party şurada 2 TL bet var. Bu da 5000x'te değil mi? Aynen öyle, 10.000 TL şuradan kazanç alacak mı? Göreceğiz. Tamam. Şu kanlar lazımdı aslında, gelmedi ama şimdi bu oyun nerede ne yapacak gerçekten hiç belli değil. Hocam bir bakalım. Max mı? Max'a yakın bir kazanç mı var? Ne var ne yok? Göreceğiz onu. Başa papaz geliyor bu. Tamam. Başa papaz 2'ye white falan açman lazım. Tamam, güzel güzel güzel. Şimdi hocam. Bacaklar gidebilirdi ya da vampirler de gidebilirdi. Gerçi gitmişler, gerek de kalmamış. Orada Max'ini vermişler. Tebrikler, iki gözüm geçtik. Bir sonraki oyunumuz olan Zeus vs Hades. Bakalım 1 TL bet var. Şurada maksimum var. Max'a yakın kazanç var. Bu oyunun da maksimum kazancı 15.000x. Bir bakalım 15.000 TL 1 TL BT bu kardeşimiz aldı. Bu white'lar önemli. Kötü. Harbi sıkıntı. Okey, bura olur. Bura çok güzel olur. Bir white daha geldi mi? 2 ya da soda. Yani gerçekten şu an white'lar güzel. Bir white daha seriden gelirse yüksek çarpanlı. Yani her an her şey olabilir burada. 481 TL bete göre muazzam ödeme. Çok güzelsin bebeğim. 7. Evet. Soda white atarsa kalan spinlerden max alabilir. Çünkü çarpanlar düşük. 4 spin var. Yine nerede ne olacak belli olmaz. Bir bakalım max yine var mı? Olabilir mi? Canı isterse olar ama max'a yakın bir kazanç. Sona white açmıyor. 2 spin kaldı canım. Hades gelirse belki bir umut. Abi premium sembol atman lazım. Hades son. Bu da olur. Bu da olur. Buna güzeldir. Ne yazdı? 2400. Abi yani bir white daha ya da Hades'leri gelse max'ı alırdı. Tebrikler iki gözü. Bu da güzel ödeme. Geçtik. Bir sonraki oyunumuz Zilli'nin Zilli'si Starlight Princess 1000x. Bakalım 2 TL BT şu anda 30.000 TL kazanç var mı? 1000x'ler falan havada uçtu mu ya da geldi mi gelmedi mi gerçekten bilmiyorum ama şimdi bunları öğreneceğiz canım benim. Şimdi bunları öğreneceğiz. Evet, sendeyiz canım.
Lightspeed.
Kötü mü? Çöp.
Lightspeed.
Şimdi şurada 560 çarpan var. 147 de çarp şeyde 2 de geldi. Güzel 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 10 spin var. Yani 709 çarpana ulaştılar. Bakalım devamında ne olacak? Sarı geliyor mu? Sarı gelmemiş. Olmamış, atmamışlar. Var mı çarpan kızım? Evet. Yüksek çarpan atmayı durdurmuş oyun. Kesmiş de max'ı vermeyecek mi? Ya da sonlara doğru bir surprise var mı? 100 çarpan kaçar. Güzel 528 çarpan ekranda var. Ekstra 20 çarpan gelir ve bir 500 çarpan da atar. 6 spin kalır. Şurada total çarpan ne oldu kral? 1759 çarpan ne ya? Oğlum bize gelince 2 çarpanı geçemiyoruz la. Bu nedir yani şu an harbiden gerçekten insan psikoloji olarak hiç iyi hissetmiyor bu şekilde olunca. Biz oynadık mı bize 2 çarpan falan atıyor. Şu kardeşlerimizi gördün mü baba? Çarpanlar havada uçuyor resmen. 1894 çarpandı. Mavi, yeşil. Yeşil var mı canım? Yeşil geldiler evet. Yıldız. Yıldız geliyor. Burada bitiyor mu? Aynen öyle, burada bitiyor kral. Fazlası da bitiyor. Zaten 15.000 iksir üstünü vermiyorsun. Onu da biliyorum. Okey. Şurada 30.000 TL max. Bu kardeşimizi tebrik eder. Bir sonraki oyunumuz olan Sweet Bonanza'dan devam edeceğiz. O zaman gel sendeyiz canım benim. Okey. Tamam okey. Abi şurada da 1000x falan mı var? Bet tatlı 20 bet. Bunun maxini 500.000 mi eder? Az değilmiş lan. Ama verir mi? Önemli olan o. Kap de geliyor. Şimdi var mı 1000? Üzüm. Asiktir. Karamel gelirse biter. Yo bitmedi. Elbaba lazım. Abi baksana. Şuraya bir 50 ya da 100 çarpan daha atsaydı bitiyordu. Yani 20 çarpan ekstra geçse yine bitiyordu. Bitmedi lan. Şu max'ı vermedin mi? Bence verirsin. Sen akıllı bir oyunsun. Bir 6 TL line lazım yani. Bura olur mu? Bura olur. Tabii ki olur. Burası ağzına bile eder. 500.000 TL şu mal oyundan max win almak gerçekten güzel. Tebrikler iki gözüm geçtik. Dedeye bakalım 20 bet. Şurada nasıl bir kazanç var? 300.000 mi eder? 15.000x evet 300.000 eder. O 300'ü verdin mi? Ben dedim 300, sen de 500. Göreceğiz.
Tamam güzel. Yüksek çarpan lazım. Şöyle 1000x'li falan. Çarpanları attın mı? 13 spin var. Şurada ne olacak acaba? Sarı yeşil. Sarı yeşil gelebilirmiş aslında da. Bakalım bakalım baba. Yani halen 12 spin var. Nerede ne olacağı hiç belli olmaz. Bu oyunun ne yapacağı hiç belli olmaz. Çünkü bu oyun tırrek bir oyun baba. Harbiden bu oyun tırrek bir oyun. Biz bunu oynarken bize 2x atar. Bu tarz oyunlara da doğrusu Sweet Bonanza olsun, Prenses olsun, Dede olsun, Hades olsun mesela. Abi şunları görüyor musun? Max Winner havada uçuyor. 500 çarpanlar, 1000x'ler bilmem neler falan filan, Inter Milan'la bir siktir git. Baksana ya şuraya. Şurayı gördün mü? Sarıların gelme şekline bak. Bizde daima blok oluyor. Gördün mü? Harbiden bu oyuna bal gönderdi. Baldın mı? Olmuş. Cidden olmuş baba. 1710x mi? La bir siktir git. Böyle bir çarpan atma şekli mi var ya? Şöyle bir çarpan toplama şekli mi var? Demek ki oyunlar canı isteyince her şeyi yapabiliyor. Bize gelince ama 2x'ten başka bir bak yak. Burada ne var? Burada hiçbir bak yak. Evet. Tebrikler iki gözüm, geçtik bir sonraki oyunumuz olan Big Bass Bonanza 1000. Benim oyunum, sevdiğim bir oyun. Bu oyunu ne zaman oynarsam gerçekten beni üzmeyen tek slot oyunu varsa o da Balıkçı 1000. Gerçekten burada muazzam ödemeler kazandım baba. Bu oyun hep beni kurtardı. Bir bakalım bu kardeşimiz, bu arkadaşımız şurada 10 TLBT nasıl bir kazanç elde etti? 20.000x bu oyunun max win kazancı var. Acaba 10x'e gidip mor balıklar mı geldi yoksa şöyle çarpı 2 çarpı 3'ten bir mor balık atıp bitmiş mi? Gerçekten merak ettim. Şimdi bu replay'ı hep birlikte izleyelim, okey? Tamam, çarpı 2 garanti. Olur, olur, yeriz, yeriz canım. Bura çöp. Çarpı 2'den devam. Şurada bir mor balık mı var acaba? Tamam, çarpı 2'de Hasanların gelmesi güzel bir şey ama aması var, o da ne biliyor musun? Mor balık neden yok? Tamam, güzel güzel, Hasanların gelmesi gerçekten güzel de şöyle bir Hasanlı mor balık attın mı ya da nerede attın? Şimdi merak ettim onu. Boşa gelmiş burada. Şora boş. Bu da boş bebeğim, okey. Tamam, burada da Hasan var, çarpı 3 garanti ama halen mor balık yok kral. Harbiden halen mor balık atmamış. Çöp. Burası da çöp. Okey.
300 TL yazar da mor balık halen işin ilginç tarafı atmamış. Çarpı ola falan gidip oradan mı geldi ya da bu max mı? Yani şu an bu replay'ı boşuna izliyor olamayız değil mi? Çarpı 3'teyiz şimdi. Bir bakalım. Ve halen mor balık gelmiyor. İlginç. Harbiden ilginç. Gerçekten tuhaf. Çöp. Oğlum oyun mor balık atmıyor. O zaman bu replay'a max win diyebilir miyiz? 10x'e mi gidip ayağımı vurdum bu arada geri zekalı. Ayağımı masaya vurdum anasını satayım. Son bir, abi mor balık var buraya atmamış bak. Oğlum burada bıraktın mı? Bence bir aslan atmış olman lazım. Evet ama mor balık halen gelmiyor. Tuhaf. Harbiden tuhaf. Gerçekten tuhaf baba. Bir bakalım şimdi ne oldu acaba? Okey, okey, okey oğlum. Güzel. 210 TL buraya yazdı da halen mor balık gelmiyor. Bebeğim 10x'te falan atmış olabilir misin? Boş geçmiş bura. Şimdi sendeyiz topi top. Bakalım ne yaptın? Abi hala mor balık atmıyor. Harbiden atmıyor. Adam şimdi ne küfürler etmiştir bu oyuna. Ben olsam ben de ederdim çünkü. Ve şurada o ne? Ki mor balık çarpı 10 burada direkt bitti. 20.000x gördün mü? Demek ki oyun boşuna mor balık atmamış. Bekle, sakin ol, ben sana atacağım deyip Max'ini verdiler. Tebrikler. İki gözüm o balıkçı kiminse gerçekten 20.000x ve Big Bass Bonanza 1000x'in ilk max win'ini görmüş oldum. Yani 20.000x'i veriyormuş baba çarpı 10'da mor balıklarla. Şimdi Sugar Rush'tayız. Bakalım bu kardeşimiz 6 BT şuradan nasıl bir kazanç elde etti. Bu da son replay'ımız olsun. Ki bu oyun biraz uzun sürecek. Onu anladım baba. Süper Spin'den satın almış. Bu oyun şimdi bize veremeyecek. Bizi kanser edecek. Zaten hastayım. Beni yoracak ki sesten anlıyorsunuz. Hiçbir enerjim yoktu. Yani video umarım sıkıcı olmamıştır. Rahatsızım baba. Soğuk kaldım. Sesten de belli. Ama bugün video yine atalım dedik. Sizden gelenler attık. Slot Casino 21 ailesi, sizleri sevdiğimi unutmayın. Cansınız, iyi ki varsınız. Dediğim gibi izlediğiniz bu video ve bu kazançların gazına gelmeyin. Bunlar seçilmiş replaylar. Slot ve gazino oyunları hiçbir zaman bu şekilde kazanç sağlatmaz. Ve bu videoyu izlediğiniz kanalda güzel bir bonus hunt videosu vardı yayın tadında. İzlemeyen kardeşlerim onu da izleyebilir. O videoda 50.000 TL çekiliş var bu arada. 5 kişiye 10.000 TL, toplamda 50.000 TL çekiliş var. Detaylar videonun yorumlar kısmında yazıyor. Gidip izlerseniz görürsünüz. Bu videoyu izlediğiniz kanalda iki video öncesiydi sanırım. Ve Big Bass Hollow 3 balıkçı oyunu vardı. Yeni çıkmıştı. Tanıtım videosu da bu kanalda, izlemeyenler o videoyu da izleyebilirler. Ve videomuzu ilk defa izleyip kanalımıza abone olmayan kardeşlerim Slot Casino 21 YouTube kanalına abone olup ailemize katılırsa ayrıca mutlu olurum. Telegram kanalında olmayan kardeşlerim buyurun çıkın. Telegram kanalımıza gelin. Sizleri de ailemizde ve aramızda görmek isteriz. Sizleri sevdiğimi unutmayın ve sizlerden ricam lütfen ama lütfen videolarımıza like atıp bol bol yorum yapalım. Canlar harbiden like ve yorum ihtiyacımız var. Kanallar saldırı altında, bunu defalarca söylüyorum ve yine tekrardan söylüyorum. Milletin işi gücü biz olmuşuz ama problem değil. Problem değil baba, biz durmak yok. Hey, bu yola devam. Bizi destekleyen herkese selam deriz. Slot Casino 21 ailesiyle kimse uğraşamaz. Kimse bizden çalamaz o dolar. Bebeğim sen ne yaptın bu arada? 16 spin kalmış. Bunun maksini kaç lan? 25.000 x değil mi? 120.000 falan mı ediyor? Yo, 120.000 etmiyor sanırım. Herhalde öyle bir şey diyor ya. Tam hesaplayamadım abi. Dediğim gibi kafam allak bullak. Bu hastalık beni bitirdi. Göğüs kafesim ağrıyor anasını satayım. Ve hapşırıyoruz dakikada bir. Burnumuz da akıyor. Görenler sanki şey olmuşuz anasını satayım. Böyle bitmişiz. 150.000 TL eder bunun maksini bu arada. Onu bir an hesaplayamadım anasını satayım. Doğru ya, 6 bet var. 20.000 x'i 120k, 25.000 x'i 150.000 eder ama önemli olan şurada 25.000 x maksimum kazancı almış ve 11 spin kaldı. Bir dünya oyun uzattı ve ekrandaki çarpanlar gerçekten muazzam. Şurada 512'leri görüyorum. 1000 çarpanları falan görüyorum baba. 1024 falan. Şöyle bir lollipoplar ya da kalpler patlarsa hiç uzatmadan aslında box'ı verebilir. Ya da bir dünya yeşil ya da bir dünya mor. Tamam, kırmızı line mı orada? Yok gibi. 7 spin kaldı. Bakacağız, göreceğiz. Sendeyiz geri zekalı. Tamam, sosisler gider. Turuncu zor gibi. Aynen de öyle. 6 spin kaldı. Canım benim, bir kendine gelmen lazım. Şu ana kadar 10.000x ödeme aldı. Güzel, güzel, güzel. Ve halen ödemeye devam edecek. Tabi boş geçmezse. O ne? Çöp. Olur. Bura güzel öder. Kalpler geliyor mu? Abi yani bir kez patlayıp sonra blokluyor. Saçma sapan. Son iki. 2 spin kaldı. Oyun bir daha uzatmış. Bir dakika, bir dakika. Şimdi işin rengi değişti hoca. Şimdi yavaş yavaş oynat hocam. Şak. Bak birazdan bir şey gelecek. Okey. Uzatma geldi çünkü.
Ama yine boş geçiyorsun oğlum. Yani neden oyunu uzattın ki? Yani ben şimdi olsaydım bu oyunun 77 cildine küfür etmiştim ki bu adam da 77. Abi şuradaki sosislere bak, nasıl blok? Morlar sosisler iç içe girmiş, gördün mü? Bura çok güzel be oğlum. Çok güzelsin be oğlum. Harika harika. Abi burada bitti dediğim gibi 150.000 TL max win. Tebrikler iki gözüm. Canlar sizleri sevdiğimi unutmayın. Bu videoda bana eşlik ettiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah Slot Casino 21 ailesi.